Anadolu Ajansı. Türk dünyasında ilkin bir şekilde onlar da yayın yapacaklar.
Aynı zamanda Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanı.
Evet.
Anadolu Ajansı olarak Türk Dünyası Belediyeler Birliği ile e, aramızda imzaladığımız bu işbirliği protokolü Türkiye için ve e, Anadolu Ajansı'nın haber kalitesi ve Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin amaçlarına hizmet etmesini temenni ediyorum. E, yapacak olduğumuz bu işbirliği kapsamında bizim hazırlamakta olduğumuz yeni Türk Dünyası paketinin de aslında startını vermiş oluyoruz. Bu çerçevede Türk Dünyası Belediyeler Birliği'ne gönülden teşekkür ediyorum. Bundan sonra sonra işbirliği yapacak olduğumuz alanlarda çok güçlü adımları e, Türk Dünyası Belediyeler Birliği desteğiyle karşılıklı atacağımıza yürekten inanıyorum. Tekrar Anadolu Ajansı adına e, hepinize, efendim şahsınıza Türk Dünyası Belediyeler Birliği'ne teşekkürü bir borç biliyorum.
Evet, ben de teşekkür ederim. Hayırlı olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, Anadolu Ajansı bizim tabii göz bebeğimiz. Cumhuriyetimizle hemen hemen yaşıt olan bir ajansımız. Doğru bilginin, doğru bilginin, doğru haberin en sağlam, en sağlıklı kaynağı olduğuna inanıyoruz. Milli bir kuruluşumuz. Anadolu Ajansı'yla işbirliği zaten yapıyorduk ama bunu protokolle çok daha sağlam bir hale getirmiş olduk. İnanıyorum ki bundan sonraki işbirliğimiz çok daha güçlü bir şekilde Anadolu Ajansımızla devam edecektir. Ben de emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu işbirliği protokolümüzün bereketli olmasını, çok çok yararlı hizmetler yapmasını Allah'tan temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı mübarek olsun.
Amin. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.